GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 9 Ağustos Salı maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 7 tane bahiste karşınızdayım. Güzel maçlar var. Bir tane ana kombin değerlendireceğiz. Bunun yanında arkadaşlar hani böyle yüksek orandan falan değerlendirmelerimiz olacak ve toplamda 7 tane karşılaşmayı değerlendireceğim. Video sonunda da bir tane ana kombinim olacak. Bunu da sizinle paylaşacağım ama video başında arkadaşlar hemen ufak hatırlatmalarımı yapayım. Bir tanesi de tabii ki de vazgeçilmezimiz like ve yorumlar arkadaşlar. Maalesef bu dönemde like ve yorumlara gerçekten çok ihtiyacımız var. Sizin attığınız like'larla ve yorumlarla kanalımızı bu şekilde desteklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani atıyorum mesela bugün birisi yazıyor 9 Ağustos iddaa tahminleri diye. Birazcık daha GORATİPS kanalının üstlerde çıkmasını istiyorsanız ve bize destek vermek istiyorsanız arkadaşlar attığınız like'lar ve yorumlar gerçekten çok önemli. Şurada videoyu durdurduysanız bir like ve yorum atarsanız çok sevinirim diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Orada da bizi takip edebilirsiniz. Transfer haberleri olsun, iddaa editörleri olsun, haberleriyle olsun güzel kullanışlı bir site arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. Oradan da bu siteye erişim sağlayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir sayfa. Orada da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve Zalgiris Bodo Glimt karşılaşmasıyla arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi Zalgiris'i ben zaten liginde falan hani böyle yurt dışı canlılarında falan değerlendiririm, takımların başına geliyor. Hani bu tarz takımları da kendimize takımlar ediniyoruz. Ondan sonra canlıdan falan değerlendirdiğimiz maçları oluyor. Burada da arkadaşlar Zalgiris'i ilk olarak hani Malmö maçlarını falan izlemiştik ki neler yapabildiğini gördük. Büyük ihtimal evindeyken hızlı başlayacaklardır. Yani Bodo da burada arkadaşlar hani işte ilk karşılaşma 5-0 aldım, bunun rehaveti falan olacaktır. Ama Zalgiris tarafında arkadaşlar o rehavet kesinlikle olmayacaktır. Hızlı başlamaya çalışacaklardır. Güzel de bir taraftarları var. Taraftar grubunu da beğeniyorum. Onlarla birlikte arkadaşlar bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında Riskli'den ev sahibi 1.5 üst denenir bence. Çünkü hani Bodo bu tarz karşılaşmaları çok önemsemediğinde bir anda işte 1-0, 2-0, 3-0'a falan gidebiliyor. Gittikten sonra abi yumurta kapıya dayanıyor. Bir tane de atalım da hani rahatlayalım kafasında oluyorlar genelde. Bakıldığında arkadaşlar hemen onun oranına bakmamıştım. Ev sahibi 1.5 üstün oranı yaklaşık 3.06. Hal bir tane daha ekstradan alalım arkadaşlar. Ev sahibi 2.5 üstü. Bu da sistem kuponlarında falan değerlendirilir. 8.22 oranı var. Aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Ev sahibi 2.5 üstün. Bunlar tabii ki de sistem değerlendirmelik. Sadece 0.5 üstün arkadaşlar. 1.34'lük oranı var. Değerlendirme bence mantıklıdır. İdeal olarak bu tercihi alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Kızıl Yıldız karşılaşmasını Kızıl Yıldız da aynı şekilde zaten izledik. Çok rahat bir şekilde hani 5-0 zaten biz Bunun kasa katlamasına ev sahibi 1.5 üstüne falan girmiştik. Farklı şeylerle falan karşılaştırıp o günün 1.50'lik bir yurt dışı katlama serisi yapmıştık. Bu arada yurt dışı katlama serisi derken hemen aklıma gelmişken arkadaşlar şeyden bahsedeyim. Katıl gruplarından bahsedeyim. 7 Ağustos Pazar günü ne yaptık? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir kuzey kombinimiz vardı. Viking'in 2.5 üstü, Elfsborg'un, bunları size de vermiştim hatırlıyorsanız KG'sini. Bunu değerlendirdik. Daha sonra VP Nesine kombini, yani VP derken WhatsApp Nesine kombini, Haugesund'un ev sahibi 1.5 üstü, Strongos'un 2.5 üstü ve Sandefjord'un ev sahibi 0.5 üstü. Bunun dışında ana Telegram grubumuza verdim. Açıklama kısmında da o da linki var arkadaşlar. Bunu size herkes açık bir şekilde paylaşmıştım. VP gece kombini diye, yani WhatsApp gece kombini diye. Colorado'nun KG'si ve Dallas'ın KG'si bu şekilde değerlendirdik. Telegram yurt dışı kombinimizde de Alkmaar'ın maç sonucu 1 ve Manchester'ın da 2-3 golünü değerlendirmiştik ve güzel kazançlar elde etti. Bunun dışında da arkadaşlar tekli bahislerimiz oldu mesela. Manchester'ın 2-3 golünü, Kopenhag'ın ev sahibi 1.5'sunu, AZ Alkmaar'ın da ikinci yarı kazananını tekli olarak değerlendirdik. Bunları da arkadaşlar kazandık. Güzel de ilerliyoruz. Orada da arkadaşlar canlı konusunda olsun, kombin konusunda olsun her zaman elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu aralar ufak misle giriyoruz. Hatta yurt dışı kasa katlama kombinlerinde ufak bir bıraktık. Çünkü dediğim gibi maçlar yeni başladı. Birazcık izleyelim, ona göre gireriz diye arkadaşlar da zaten söyledik. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Siz de yerinizi alabilirsiniz diyorum ve devam edelim Kızıl Yıldız Buyugin karşılaşmasıyla. Burada dediğim gibi ben 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yani Kızıl Yıldız da böyle işte 5-0 rehavetiyle falan oynamamazlık yapmayacaktır. Onlardan da gol gelecektir. Ev sahibinden de gol beklediğim için aslında 2.5 üst alıyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Daha sonra arkadaşlar Midtjylland Benfica karşılaşması. Bu da güzel bir karşılaşmaydı. Bunda da ev sahibi 1.5 üstünü değerlendirdik. 2.5 üstünü falan değerlendirdik. Canlıdan aldığımız şeyler falan oldu. Güzel de para kazandırdı bize özellikle canlı konusunda ve o gün ana kombinimize de almıştık aslında 2.5 üstünü o gün size de anlatmıştım. Yine arkadaşlar ben burada bir 2.5 üst alınabileceğini düşünüyorum. Çünkü Midtjylland'a bakın da gerçekten lige çok kötü başladı. Geçen ligin bir maçını izlediniz mi bilmiyorum. Maç bir anda 3-1 iken 3-3'e falan döndü. Yani çok ilginç hatalar yapıyorlar şeydeyken savunma kısmında. Lige de gerçekten çok kötü başladılar. Benfica'da çok güzel bir seri yakaladı. En azından bu karşılaşmada da hani böyle yedeklerini falan oynatsa bile kendilerini göstermek isteyeceklerdir ki onlardan da gol gelecektir diye düşünüyorum. İki takımdan da gol bekliyorum yine ve karşılaşmanın KG var'a 2.5 üste gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı da. Ferencvaros Karabağ karşılaşmasında burada arkadaşlar çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Şimdi Karabağ zaten KG'sini değerlendirmiştik hatırlıyorsanız son karşılaşmasında. Ondan önce de hani Zürih karşılaşmaları falan vardı. Ona istinaden zaten KG'lerini falan almıştık. Şimdi burada Ferencvaros biraz daha kapalı bir kutu. Yani ne yapabileceği konusunda açıkçası bir şey Çok böyle bir şey kestiremiyoruz ama yani kestirebildiğim şey burada arkadaşlar 2-3 gol bandında bir hani gol aralığı alırsak bana daha mantıklı geldi. Yani iki takımdan da goller bekliyorum. Atıyorum mesela Karabağ atsa golü Ferencvaros bastıracaktır ve o karşılaşmayı 1-1 getirecektir ki yani böyle o 1-1'de büyük ihtimal 75'lerde 80'lerde falan olacaktır diye düşünüyorum. Yani belki dakika 90'lara doğru da bir tane daha gol gelse hani 2-1 bitebilir. Yani en kötü 2-1 bitebilir diye düşünüyorum. Yani bu yüzden hani KG'sini falan değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmanın. İki takımdan da goller beklediğim için aslında 2-3 golüne gireceğim. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar yani 2-3 gol almak oran yükseltmek adına daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. PSV Monaco, bunu da arkadaşlar ana kombinimi aldım. Şimdi Monaco'yu ilk maçta izledik ve kötüydü. Yani gerçekten kötüydü. Yani o gün size KG'sini önermiştim ve atamayacak diye düşündüm aslında. Bir şekilde de attılar. Sonra Strasbourg karşılaşmasını izledim ve gerçekten iyi bir Monaco izletti aslında bize. Yani o gün deplasman 1.5 üstünü falan önermiştik yandan. Güzel oynadılar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Monaco'nun ben iyi oynayabileceğini düşünüyorum ve golü atabileceğini düşünüyorum. PSV devinde bence taraftarla birlikte gol atacaktır ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı da. Sturm Graz Dinamo Kiev karşılaşması burada tek tercihim olacak benim. Tek tercihim, yani bunu direkt maç sonucu 1 şeklinde de alabilirsiniz ama maç sonucu 1'in riskine girmek yerine ben yüksek orandan arkadaşlar burada bir handikap 0 denemek istiyorum. Bunun da yaklaşık 3.50 oranı var. Az önce işte şeyin maçını vermiştim. Bodo Glimt karşılaşmasında Zalgiris'in ev sahibi 1.5 üstü. Sturm Graz'ın burada handikap 0'ını alıp arkadaşlar ve bir de Ferencvaros karşılaşmasının 2-3 golünü alıp mesela güzel bir yüksek oran kombini yapabilirsiniz. Gayet de güzel, oranına bakmadım ama bunda 10 küsür oranı vardır diye düşünüyorum. Hatta ne onu 3.50 buradan 3.50 diğer taraftan, hatta 4 oran vardı, 12-20 orana kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda da bulunsun. Böyle bir yüksek oran kombini yapabilirsiniz mesela. Burada da handikap 0 düşünüyorum. Yani maç sonucu 1 falan riskli olacaktır. Direkt bu şekilde değerlendirmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Rangers US Goliath karşılaşmasında burada arkadaşlar ben net bir şekilde Rangers galibiyeti bekliyorum. Evet, burada hani net dediğimde belki bize yanıltabilir. Belki saçma sapan bir top oynayabilir Rangers ama evindeyken Rangers'tan öyle bir performans beklemiyorum. Çünkü gerçekten çok ateşli bir taraftar var. Yani takımın en büyük handikapı zaten o ateşli taraftarla birlikte çok yoğun bir tempoyla başlaması. Takım <laughs> oynaması gelmese bile gerçekten taraftar oynatıyor burada. Rangers taraftarına güveniyorum. Rangers'a da güveniyorum. Evindeyken hızlı başlayacaktır ve golleri bulacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada maç sonucu biri değerlendirmek bana mantıklı geliyor. Ya bunu da ana kombinime alacağım. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Günün kombinine. Kombinini göstermeden önce arkadaşlar dediğim gibi şurada bir durdurup like ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. En azından eskisi gibi tekrardan böyle 150 like'ları falan görürsek sezon başlıyor. Bizim adımıza çok iyi olacaktır diyorum ve ana kombinimize geçelim. Şurada hemen getireyim arkadaşlar. Rangers'ın dediğim gibi ben bu maçta rahat demeyeyim ama bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu birini değerlendirmek mantıklı geldi. PSV maçında arkadaşlar burada KG'sini değerlendirmek en mantıklısı gibi gözüküyor. Dediğim gibi Monaco Strasbourg maçında bana o güveni verdi. PSV de kesinlikle arkadaşlar evinde o golü bulacaktır diye düşünüyorum ve karşılaşma KG varı gidecektir diye düşünüyorum. Yaklaşık arkadaşlar bu şekilde 2.20 falan oranı var. Bunu da ana kombinimiz olarak, video kombinimiz olarak değerlendirebilirsiniz. Güzel de bir kombin olduğunu düşünüyorum diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bunun dışında canlılarımız olsun, kombinlerimiz olsun, yurt dışı denemelerimiz olsun. WhatsApp grubunda falan da devam edeceğiz. Oraya da gelebilirsiniz diyorum ve yavaştan videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.